Survivor'da bu haftanın iletişim ödülünü bakın hangi takım kazandı? O duygusal anlar. Bakın iletişim ödülü neydi ki tüm yarışmacılar ellerinden geleni yaptılar. Tartışmalara konu olan o parkur. Survivor'da bu haftanın iletişim ödülünü hangi takım kazandı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da iletişim ödülleri gerçekten çok önemli. Bazı yarışmacılar belki Türkiye'ye gidip ailesiyle görüşebilecek. Fakat geriye kalan yarışmacılar için ailelerinin sesini duymak, onlarla bir beş dakika konuşabilmek gerçekten çok önemli. Hatta Sema, Batuhan kural ihlali yapıp iletişim ödülünde bir kural ihlali yaparak ailesiyle görüşmüş olduğu zaman Acun Ilıcalı Sema'ya ailenle görüşebilmek için neler yaparsın diye sorduğunda abi on ödül ceza bile alsam buna değer diyerek açıklama yapmıştı. Ve bildiğimiz gibi bu yüzden bu aileyle konuşma ödülü çok önemli. Ve yarışmacılar bunun için ellerinden geleni yaptılar. Fakat parkur bayağı bir kavgalara ve tartışmalara yol açtı. Bazı Survivor severler bu parkurun çok saçma olduğunu, yarışmacıların sakatlanmaya çok müsait olduğunu ve Acun Medya'nın böyle parkurlardan artık uzak durup doğru düzgün atışlı, güzel parkurlar yapması gerektiğini söylediler. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın aileyle telefonda konuşma iletişim ödülünü kazanan takım net bir şekilde kırmızılar oldu. Erkek turunu çok iyi tamamladılar. Kadınlarda da baş başa geldiler desek bile kırmızı takım iletişim ödülünü kazanan takım oldu. Arkadaşım lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.